Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle bir tur yapıyoruz. Ne turu yapıyoruz? İşte ev turu. Ev turu ne ya? Sokak turu yapıyoruz çünkü çünkü gerekli şeyler vardı. Almam gereken. Beni kurban olarak görüp dışarı attılar. Ben de gitmeyeyim diyemedim. Nasıl olsa öleceğiz. O yüzden maskemi taktım falan. Çıktım dışarı yani. İnsanlar var dışarıda garip bir şekilde. Böyle değişik değişik insanlar var. Farklı insanlar var. Farklı yüzler var. İnsanlar insan görünce böyle şaşırıp bakıyorlar. Cidden hayat çok değişmiş. Kendimi William, neydi lan o adamın adı? Neyse, bir tane film vardı I Am Legend diye. O filmde gibi hissettim. Gerçekten çok acayip şeyler. Bir tane çikolata var, bayram çikolatası diye aldım ama sanki bayram kutlayacağız. Benimki de kafa işte. Saçma sapan işler yapıyorum. Of Allah'ım. Çok sıkıldım ya. Gerçekten çok sıkıldım. Arkadaşlar bu videoyu galiba YouTube'a atacağım. Beğenirsiniz falan, bir şeyler yaparsınız artık. Ona da ben karışmıyorum. Ne yaparsanız yapın. Şöyle etrafı falan çekeyim. Bu ağaçlar, çiçekler, böcekler falan var. Şöyle. Az önce şey oldu. Yolda gidiyordum. Araba geçtiğini unutmuşum yoldan. Yolun ortasından yürüyorum falan, böyle değişik şeyler yaşadım. Artık bir daha dışarıya ne zaman çıkarım bilmiyorum. Hayırlı olsun. Hayırlısı olsun. Hadi görüşürüz.